Herkese merhabalar. Bim Marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var, hemen başlayalım. İlk olarak beşli set iki özel Kütahya serisi çerezlik kaselerle başlayacağız. Ürünlerin fiyatları elli T L. Farklı desen seçenekleriyle katlanır masaların fiyatları doksan T L. otuz üç santim çapındaki pizza tahtalarının fiyatları yirmi beş T L. Paşabahçe markasına ait bistro sürahilerin fiyatları on yedi elli. otuz altı santim çapındaki döküm gözleme ve et tavasının fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Elmas marka altmış litre iç hacimdeki dokulu kirli çamaşır sepetlerinin fiyatları kırk T L. Aynı ürünün otuz beş litre iç hacimde olanının fiyatı ise yirmi üç T L. Farklı desen seçenekleriyle kilimlerin her birinin adet fiyatı on T L. İç mekanlarda kullanabileceğiniz kaydırmaz özelliğe sahip paspasların fiyatları on iki elli. Pizza desenli bardakların adet fiyatları on T L. Oldukça şık görünüşe sahip dekoratif ferforje saksıların fiyatları elli T L. Cam kesim ve sunum panolarının adet fiyatları yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleriyle granit efektli soslukların adetleri yirmi beş T L. altı parçadan oluşan ayaklı kahve yanı su bardaklarının fiyatları otuz T L. yirmi yedi santim çapındaki küçük boydaki pizza tahtalarının fiyatları yirmi T L. Reçel ve bal kavanozlarının adet fiyatları yedi elli. Limonluğun adet fiyatı on iki T L. iki yıl garantili altı kapaklı tek çekmeceli dolabın fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe marka farklı desenlerdeki meşrubat bardaklarının adetleri beş T L. Paşabahçe'den altı parçadan oluşan çay bardağı setinin fiyatı yirmi dört elli. İkili set sahneki saklama kaplarının fiyatları on beş T L. Çocuk şapkalarının fiyatları on dört T L. Paşabahçe'den altılı set sahneki optikli çay bardağı setinin fiyatı yirmi T L. Eğik pasta sıvama spatulasının fiyatı yirmi beş T L. altı parçadan oluşan sosluk menemenlerin fiyatları yirmi beş T L. Karaca'dan yirmi sekiz santim ebatındaki dalgalı kek kalıbının fiyatı kırk T L. İkili set sahneki kaktüs desenli tepsilerin fiyatları yirmi T L. dört yüz milim kapasiteli Sinbo marka French Press'in fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle pizza kesicilerin fiyatları on bir elli. Paslanmaz çelikten yuvarlak şeklindeki pasta kek kalıbının fiyatı kırk T L.
Farklı renk seçenekleriyle mutfak rendelerinin fiyatları on T L. İki parça oluşan silikon yuvarlak şeklindeki borcam kapaklarının fiyatları on yedi T L. Yuvarlak elek süzgecin fiyatı yedi T L. Kiwi markasına ait narenciye sıkacağı da var. Ürünün fiyatı seksen T L. Arnica markasına ait yedi yüz elli watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı sekiz yüz elli T L. Digiso marka elli inç ebatındaki uydu alıcılı Smart T V'nin fiyatı dört bin T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın peluş lüks terliklerin fiyatları yirmi beş T L. Casilda Home markasına ait ütü masalarının fiyatları ise yüz kırk dokuz T L. Harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kadınlar için süper soft pijama takımları var. Ürünlerin fiyatları yetmiş beş T L. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Perilla markasına ait iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı yüz yirmi T L. seksene yüz seksen santim ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları seksen T L. Farklı renk seçenekleriyle erkek lüks ev terliklerinin fiyatları otuz T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın süper soft pantolonlarının fiyatları kırk beş T L. Çocuklar için Wellsoft markasına ait patikler var. Ürünlerin fiyatları on T L. otuz yedi ile kırk numara arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları yirmi beş T L. iki ile beş yaş arası çocuk eşofman takımının fiyatı yirmi beş T L. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları altmış T L. Small ile X large bedenler arasındaki kışlık erkek gömleklerin fiyatları kırk T L. Schwarz markasına ait kulak burun kılı alma cihazının fiyatı yirmi beş T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın şöleli ev çoraplarının fiyatları dokuz elli. Farklı model seçenekleriyle kadın kışlık tunik gömleklerin fiyatları kırk T L. Saplı faraşlı fırçalar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı on dört T L. kırk bir ile kırk beş numaralar arasındaki erkek yürüyüş ayakkabılarının fiyatları yetmiş T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendiricinin fiyatı kırk beş T L. Kanatlı kurutmalıklar da var, fiyatları yüz yirmi dokuz T L. Erkekler için termal içlik takımları var, ürünün fiyatı yetmiş T L. Farklı desenlerde çift kişilik yorganlar var, fiyatları doksan T L. Çocuklar için atkı eldiven ve bere seti gelecek, fiyatı altmış T L. Soleil marka çift kişilik lastikli penye çarşafın fiyatı otuz T L.
Penti markasına ait termal taytların fiyatları yirmi beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. kırk ile kırk beş numaralar arasındaki termal meslerin fiyatları yirmi beş T L. Soley marka tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları yirmi yedi T L. Tek kişilik akrilik battaniyeler var. Ürünlerin fiyatları altmış T L. Dekoratif ağaç çeşitleri gelecek, fiyatları yirmi T L. Altılı poşet klipsinin fiyatı beş elli. Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin fiyatı dört T L. iki bin iki yüz watt çalışma gücüne sahip Fakir marka saç kurutma makinesinin fiyatı yüz T L. altı parça oluşan poşet klipsinin fiyatı yedi T L. Farklı renklerdeki kız çocuklar için sandaletler var. Her birinin fiyatı on sekiz T L. yüz yirmi yüz seksen santim ebatındaki lateks tabanlı halıların fiyatları doksan T L. Sinbo marka dört yüz milim French Press'in fiyatı otuz T L. Baskülün fiyatı yetmiş T L. Büyük boydaki yuvarlak şeklindeki tabakların fiyatları yirmi T L. yedi yüz yirmi cc iç hacimdeki saklama kaplarının fiyatları on iki T L. yirmi altı santim çapındaki gri renkteki dilimli kek kalıbının fiyatı yüz T L. Esenso'dan yirmi santim çapındaki döküm granit sahanın fiyatı elli T L. Pizza hamur ruletlerinin fiyatları yirmi T L. Oldukça şık görünüşe sahip dekoratif duvar saatinin fiyatı yetmiş T L. yedi parça oluşan çerçeveli kartpostalların fiyatları on iki elli. Pil ile çalışan baharat öğütücü değirmenin fiyatı yetmiş T L. Kumtel marka ısıtıcılarda var yüz yirmi dokuz T L. Farklı renklerde çift kişilik akrilik battaniyeler var, fiyatları yetmiş T L. Barbie blisterli kek ve pizza setinin fiyatı yirmi yedi elli. Sevimli oyuncak arabaların fiyatları otuz T L. Masaüstü mutfak tamir setinin fiyatı otuz T L. Sürtmeli sarı renkteki iş makineleri oyuncaklarının fiyatları on üç T L. Bin parça oluşan yapbozların fiyatları ise otuz beş T L. Paşabahçe'den farklı desen seçenekleriyle saklama kaplarının fiyatları dört elli. Farklı desenlerde seramik saksılarının adet fiyatları on üç T L.
Fanusa dekoratif çiçeklerin fiyatları on iki T L. Paşabahçe'den ikili metal tuzluğun fiyatı on T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan mikrodalga gıda koruma kabağının fiyatı on yedi T L. Üçlü set sahneki koruyucu çizdirmez keçelerin fiyatları ise on T L. Kağıt havlu kupa askısının fiyatı on üç T L. Ayarlanabilir özelliğe sahip lavabo süzgecinin fiyatı ise on yedi T L. Emsan marka ikili set sahneki gold tepsilerin fiyatları seksen T L. altı parça oluşan karma pasta takımı setinin fiyatı yetmiş T L. Karaca marka mini boydaki lokumluğun fiyatı yirmi T L. La marka üç parça oluşan reçellik setinin fiyatı otuz T L. İkili set saniki patates ve soğan kaplarının fiyatları yirmi üç T L. Altılı set saniki Solingen marka simli meyve bıçaklarının fiyatları elli T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.